Gebe olduğunuzu öğrendiniz, heyecanlısınız, klasik davranış, hemen internete girdiniz, gebelikle ilgili araştırmalara başladınız, karşınıza dış gebelik çıktı. Merak ettiniz, okudunuz, <gasps> endişeler inanılmaz. Çünkü çok kötü şeyler yazılmış. Anne ölebilir, annenin hayatı tehlikeye girebilir. Gerçekten dış gebelik ciddi bir durum. Ancak her gebelik dış gebelik olur mu? Veya siz gebeliği öğrendiniz, hemen neden dış gebeliğe odaklanıp endişeye kapılasınız ki? Yapacağınız iş zaten belli. Durumunuzu internet araştırmalarıyla değerlendirmeyeceksiniz. Beklediğiniz adet en az bir hafta geçtikten sonra doktorunuzla irtibata geçeceksiniz. Gerekli görürse doktorunuz muayenenizi yapacak. Peki ben bunlar olmadan dış gebelik olup olmadığımı nasıl anlarım derseniz, en başta her şey normal gebelik gibi seyreder. Yani adetiniz gecikir, eğer olacaksa bulantılar, kusmalar olabilir. Yani ilk haftalarda siz herhangi bir semptomdan dolayı dış gebelik olup olmadığınızı anlayamazsınız. Zaten o süreçte muayene olacaksınız ve muayenenizde doktorunuz ultrason muayenesinde kesenin, gebelik ürününün nereye yerleştiğini görmüş olacak. Ancak şüpheli bir durum varsa veya süreçten dolayı doktora gidemediniz, muayeneniz olamadı, hala endişeyle mi devam etmelisiniz? Her fırsatta söylüyorum, herhangi bir şey yokken varmışçasına endişelenmek o anki kimyanızı bozar, süreci olumsuz etkiler. Peki ne zaman acilen doktora gitmelisiniz? Gebe olduğunuzu biliyorsunuz. İlerleyen günlerde aniden karnınıza saplanır tarzda ağrılar girdi. Şiddetli bulantı kusmalar oldu. Bayılacak gibi bir hissiniz var. Renginiz soldu, terlemeye başladınız. İşte bu durum acilen doktora gitmenizi gerektiren bir durum. Çünkü dış gebelikte rahimin dışına yerleşiyordu gebelik ürünü. Başka bir videoda bunu anlattım detaylarıyla. Rahimin dışına yerleşen gebelik ürünü orada büyürken çevre dokuların damarları bir süre sonra yeterince ürünü besleyemez, doku zedelenir, parçalanır, yırtılır, nasıl hayal ediyorsanız ve şiddetli kanamalar başlar. İşte bu karın içine kanama, damar yatağındaki kanın dışarıya çıkmasıyla birlikte siz az önce söylediğim şikayetleri hissetmeye başlarsınız.
Eğer böyle bir durumunuz varsa size en yakın hastaneye acilen gitmenizde fayda var. Ancak başta da dediğim gibi her gebeliğin başında acaba dış gebelik olabilir mi endişesine lütfen kapılmayın. Çünkü gebelik başına yaklaşık yüzde bir iki oranındadır dış gebelik olma ihtimali. Yani yüzde doksan sekiz normal gebelik devam edecekken siz boş yere endişelenmeyiniz. En güzeli beklenen adetiniz bir hafta on gün geçtikten sonra bir muayeneniz olup gebelik ürünü nerede yerleşmiş bunu gördükten sonra süreci daha sakin, daha keyifli, daha neşeli geçirmeniz çok daha doğru olacaktır. Peki dış gebelik nasıl tedavi edilir? Dış gebelikte önemli olan doğru zamanda teşhisi koymak. Teşhis konduktan sonra dış gebeliğin gebelik haftasına göre, semptomlarına göre, yerleştiği yere göre tedavi planı yapılır. Şunun altını çizmek istiyorum. Dış gebelik teşhisi konduktan sonra lütfen siz tedaviyle ilgili konuya, komşuya, Fatma teyzeye, internetteki aramalarla tedavi planı yapmayın. Veya bulgularınızı, bana çok oluyor maalesef, bulgularınızı, dokümanlarınızı sosyal medya üzerinden bir doktora gönderip ne yapmalıyım diye soru sormayın. Çünkü sizin durumunuzla ilgili ne yapılması gerektiğinin en doğru kararını sizi gören, muayenenizi bilen, süreci takip eden doktor arkadaş yapacaktır. Peki teşhis kondu, korkacağız mı? Teşhis konduktan sonra korkmanıza hiç gerek yok. Çünkü gerekli olan tedavi yapılacaktır. Dediğim gibi sürece göre ya cerrahi tedavi, ameliyatla gebelik ürününün alınması veya bir takım ilaçlarla gebelik ürününün büyümesinin engellenmesi şeklinde tedavi planlanır. Gene çok söyleniyor, zannediliyor. Dış gebelik var, kürtajla gebeliği sonlandırabiliriz. Kürtaj dediğimiz şey rahim iç dokusunun alınması. Yani zaten dış gebelikte burada gebelik ürünü yok. Gebelik ürünü rahmin dışında. Kürtajla dış gebelik sonlandırılmaz. Ya cerrahi ya da ilaç tedavileri çok nadir de duruma göre gebelik ürününün kendiliğinden gelişmesini durdurması beklenebilir. Onun için sizi gören doktorun ne dediği çok önemli. Dediğinin dışında lütfen tedavi arayışlarına girmeyiniz. Neşeli ve keyifli geçirmek için korkulardan özgürleşmek önemli. Her fırsatta söylediğim gibi gene söylemek istedim. Korkulardan özgürleşmek lazım. Özgürleşme yolculuğunda size rehberlik olsun niyetiyle kaleme aldığım Dolunay'ın Özgür Kadınları kitabını tüm kitapçılardan temin edebilirsiniz. Sevgiyle kalınız efendim.